Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte level 6'ya geldim ben bu arada. Creator 3D oynuyoruz. Başlayalım. Bunu seveceğinizi biliyorum.
3, 2.
Kesin. Ablam bana önerdi. Aslında sen kaç leveldesin? Sende bu kutu var mı?
Bence Fat Pusher herhalde var. Fat Pusher oynasın.
Söyleme. Şşş. Şşş. Görev yapmak yasak. Yoksa böyle olur. Ha, reaktör buraya ya. Reaktör. Bu sesi seviyorum. Bak, bilerek yenilecek bu.
Bu oyun bizde var.
Ve o kadar da noob değiliz. Hatta hiç noob değiliz. Proyuz.
O oyunun adı neydi Mehmet?
Bilmiyorum.
Neyse, o oyunun adını araştırın ve yorumlara yazın oynamamızı istiyorsanız. Ama bugün son iki video yapacağız.
Dın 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 dın.
Ondan sonra bitiyor.
Yok, ben iki video yapmayacağım. Ben 1 milyon tane yaparım isterlerse.
Mehmet Yapamaz serisi, hani Orkun yapamaz var ya, Orkun'a meydan okuyorum. Onu yapsana.
Tamam lan, yapacağım.
Kafama yumurta kır mesela, atıyorum bilmem ne.
Geber.
Hı? Yapıyor musun? Yapacağım.
Yaparım.
Arkadaşlar, yorumlara eğer 3 kişi yazarsa ve yazan kişi likelanırsa yapıyoruz, ha söyleyeyim.
Yapıyoruz mu? Ben yapıyorum.
Sen yapıyorsun, ben kameramanım. Ama o oyun videosu olmayacak arkadaşlar. O normal bir video olacak.
İstemeyenler dislike. Şaka yaptım. İstemeyenler istemiyoruz yazın yorumlara. Kesin dislike basacaklar bak. Eminim dislike'a basacaklar. Bir tane bile dislike'ım yoksa yuh derim. Zaten hiçbir şey. Aa, Fat Cat. Çok şişmanmışsın ya. Tebrikler. Emergency meeting istiyorum. Katil bu. Ha, zaten yapacak herhalde. Yapamazsın emergency meeting.
Arkadaşlar, Among Us oynamamızı istiyor musunuz?
Bakın seçenek veriyorum. Ya Among Us'ı önce oynayacağız. Bu oyun da bende var. Bu arada neden bütün oyunlar bende var bilmiyorum.
Çünkü sen reklamda çıkanı alıyorsun.
Evet. Reklamda çıkan ve istediğim şeyleri alıyorum.
Bu aslında kötü zannetmiştim ben ilk başta.
Bence güzel.
Evet.
Ama bu kadar saçma sapan şeyler olmuyor tabii ki de. Yani şu an bu saçmalıyor.
Daha güzel oluyor bence.
Bayağı saçmalamış.
Daha kötüleştirmiş ya.
Bakın arkadaşlar yoruma şöyle yazın mesela. İstiyorsanız Among Us oynayın diyorsunuz. Ama Among Us'tan sonra da Don Challenge gelsin diyorsanız öyle yazın. Ama eğer Don Challenge
Don Challenge 15 abone. Hangisi? Pistol mü? Maçete mi? Pistol tabii ki.
Don Challenge ne?
Don Challenge 15 aboneden sonra geliyor. Böyle ama ben herkese yaparım. Çok kolay olmadı mı ama?
15 abone olmaz bence. Çok fazla.
12 abone var zaten. 15 olur bir zahmet. Bunu da yeneyim var ya. Bitiriyorum oyunu. Gıcıklığına.
Bu da bende var. <laughs> Var.
Yok. Ha, hide and seek'miş.
Sadece Among Us. Ya o kadar noob oynuyor ki inanamıyorum ya. Ya ben direkt birisi ebelenince, yakalanınca onu ebeliyorum ya. Çok saçma oldu. Yakalanınca ona hemen dokunup çözüyorum onu.
Ama sana birisi dokununca reklam gelmesi çok kötü. Level ay çöle gelince bitireceğim lan. Oha. Aa 2 mermi attı.
Ama istiyorlarsa Don Challenge yapsın.
15 abonede. Ama istiyorsanız yazın, evet cidden.
Bakalım kaç tane yorum olacak.
1 milyon olacak. Abi seni çok seviyoruz abi şey.
Bakalım mı yorumlara, hakikaten bir şey yazdılar.
Sen yorumları oku. Yavaş ama. Sakin. Yorumlarınıza tabii herkesin bakıyorum.
Yeni videolar, yeni yorumlar gelmiş. Okuyorum hemen.
Oku. Bir de cevap yaz. Asya sen yazamıyorsun cevap. Ve laptopumu getirip cevap yaz. Sonra benim YouTube videosu çektiğimi anlamayıp suçluyorlar beni.
Ne diyorlar?
Diyorlar ki abi bırakıyorum kanalı, abi isyan ediyorlar yani.
Bir şey yaz.
Mehmet'ten mi gireceğim, Aslı'dan mı?
Şey laptop benim laptop.
Evet.
Ha, Mehmet'ten.
Ne bunun şifresi? 08.
Biliyorsundur herhalde, ünlü şifrem işte.
Ha. Tamam, girdim. Nasıl yazabilirim? Açıklamaya mı yazayım? Ne yapayım ya?
Yok. Yorumlara yazacağım. Aa! Na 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 na.
Yes. Bak oha, bir şeyler demişler. Abi.
Sessiz.
Neden? Neden sessiz dedim ki?
Böyle. Hangisi?
Oraya bitireyim de. Bir sürü şey yazmışlar valla. Kaç yorum diye bir baksana.
Sen bir şuna YouTube'a gir. Collect. Ay çöle geldim.
Heh, tamam oku. Gel. Mehmet.
Tam benlik ha.
Oo. Mehmet, bence sen bunları cevaplamışsın. Bayağı bir şeyler istemişler çünkü. Yandın sen Mehmet, söyleyeyim.
Ya ben videoyu bitiriyorum. Çöle geldik arkadaşlar. Çöl birazdan zormuş. Bay bay arkadaşlar.
Evet, eğer
Videoyu abone olup like atmayı
yorumlara yağdırın Don Challenge veya Among Us veya Mehmet yapan.